Arkadaşlar Osmaniye Maralfalfa'dan herkese selamünaleyküm. Parça parça video çektik. Ee, Maralfalfa Süper Napier Pakong bir yeşil altın sılajını yaptık arkadaşlar. Elhamdülillah başlamış olduk. Aracın üzerindeyken fazla ses veremedim. Sesli videolar çektim. Onları da ekleyeceğim. Arkadaşlar görün işte. Maralfalfa Süper Napier Pakong birin yeşil altının Türkiye'deki en büyük arazinin hasadı. Yani öyle üç beş dönüm on dönüm değil. Arkadaşlar bu arazimizde biraz seyrek bizim bitkimiz. Ona nazaran gene çok süper kardeşleme ve ondan sonra gelişim var. Hani zaten yetmiş santime dikmiştik. Burada da çok sık olacak. Bu biçimden sonraki bitkinin çıkışı çok aşırı sık olacak. Seyrek olması da işime yarar diyebiliriz. Arkadaşlar bunun sılajını hep soruyorlar. Hep işte çelik satıyorsunuz. Sılaj yapmıyorsunuz. Sılajı ne olacak? Şu anda daha önce e, yapan arkadaşlar da oldu parça parça. Ama dediğim gibi Türkiye'deki en büyük arazi ekimini biz yapmıştık. Ve sılajını da yaptık arkadaşlar. Şu anda anlaşma yaptığımız çiftçilere göndereceğiz. Bundan sonraki süreç kalitesi arkadaşlar. Maralfalfa, Süper Napier, Pakong bir yani yeşil altının süt verimindeki, besideki, rasyondaki değerleri konuşacağız. Artık yetiştirme ile alakalı, sılaj yapma ile alakalı e, konuşmayacağız arkadaşlar. Oraları elhamdülillah açtık. Ve yani bu maralfalfa sektöründe çok çok bilgi kirliliği var. En güvendiğiniz, güven duyduğunuz kişiler bile çeliğim satılsın, ne yaparsam yapayım. Adam benden çelik alsın, çıkar mı çıkmaz mı, soğuk mu, eksi mi, hiç düşünen yok arkadaşlar. Biz vizyonumuzdan şaşmıyoruz. Soğuk bölgelerde tek yıllık arkadaşlar bu ürün. Sıcak bölgelerde çok yıllık. Bunun altını yine ben belirteyim. Bakın arkadaşlar maşallah. Yeşil altın, yeşil. Yani böyle bir değere, böyle bir bitkiye sahip olduğumuz için şükürler olsun Rabbime.
Dediğim gibi yani çok aşırı bilgi kirliliği var. Ve bu bilgi kirliliğinin de önüne geçmek için elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi her şey ticari amaç gütmekte. Adam diyor ki e, ısrarla ya yüz ton alıyormuş falanca firma. Kardeşim yüz ton almaz her biçimde. Mümkün değil. Aha biçiyorum ben. Yani tonajı gözümün önünde. Almaz. Kandırılıyorsun. İstersen git oradan al. Bende çelik iki buçuk lira. Orada on lira on beş lira. Adam benim bitkimi ya artık karalayaraktan e, satış yapmaya çalışıyor ya da insanlara helaline haram katıyor arkadaşlar. Bu bitki yüz ton ilk yıllarında vermez. Sonraki yıllarda bu kardeşlemenin seksen doksan yüz olduğunda iki üç yıl sonra verebilir. Ama şu anda adam al ek her biçimde yüz ton yok kardeşim, böyle bir şey. Kesinlikle yok. Çelik satmak için çaba sarf ediyorlar. Ha biz de satıyoruz ama bana nerede yetişecek, hangi bölgede olacak, nasıl verim verecek, benimki şaşmaz. Doğruya doğru, eğriye eğri arkadaşlar. Bizim bundan elhamdülillah bu kadar arazi ekmişiz. Çelik satalım da şu kadar beklenti içerisine girelim. Yok arkadaşlar. Alın. Burası Güney Amerika değil arkadaşlar. Neyse çok fazla tepki almayayım. Burası Güney Amerika değil arkadaşlar. Burası Osmaniye. Alın size de silaj arkadaşlar. Bitkinin silajını da görmüş oldunuz. Ve biçiliyor. Harika bir ürün çıkıyor. Bitkimiz muazzam ve bu araziye hiç gübre, sıfır gübre, ne kimyasal ne hayvansal arkadaşlar. Onu attık. Hem imkanlar öyle de gelişti. Yani yetişemedik. Hem de bitkiyi biz e, gübresiz ne olacak görelim dedik. Alın arkadaşlar. Burası Güney Amerika değil, Osmaniye. Maralfalfa Osmaniye, Ali Özdil. Herkese selamun aleyküm. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Arazimizin biçimine başladık. İnşallah bitiririz sağ salim. Ondan sonra yola devam. Dediğim gibi bundan sonraki süreç rasyonla alakalı, beslenmeyle alakalı arkadaşlar. Herkese selamun aleyküm. Allah'a emanet olun.